Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in hakkında muhtemelen daha önce bilmediğiniz ilginç gerçekleri sizler için derledim. Hepinize iyi seyirler. Vladimir Putin maddi açıdan oldukça zorlu bir çocukluk geçirmiş. Babası İkinci Dünya Savaşı sırasında yaralanmış ve yaşamına bacaklarında oluşan engelle bir fabrikada çalışarak devam etmiş. Annesi ise İkinci Dünya Savaşı sırasında sokakları, laboratuvar ekipmanlarını temizlermiş. Putin ve ailesi sıcak suyu bile olmayan küçücük odalarda yaşıyormuş. Bu ev Sovyetler Birliği döneminde bir devlet politikası olan paylaşımlı evlerden biriymiş. Kendisi oldukça yaramaz ama bir o kadar da başarılı bir öğrenciymiş. altıncı sınıfa geçtiğinde bir öğretmeninin yardımı ve aldığı burstan sonra derslerine daha sıkı sarılmış. Önce hukuk eğitimi görmüş, ardından da Sovyetler Birliği Gizli İstihbarat Servisi'ne katılmıştır. otuz yıllık evliliğinin ardından iki bin on üç yılında eski bir hostes olan Lyudmila Putina ile boşandığı biliniyor. Bu uzun evlilik hayatından tek bir aile fotoğrafı bile bulunmuyor. Kendisi bir judo ustası. Ayrıca judo felsefesini ülke yönetimine de benzetmektedir. Rusya Devlet Başkanı spora oldukça önem veriyor. Kahvaltıdan sonraki ilk işi spor yapmak oluyor. Ayrıca kendisi erken kalkıp güne erken başlayanlardan değil. Yüzmeyi çok seviyor ve kararlarının birçoğunu yüzerken alıyor. Buz hokeyine olan tutkusunu zaten herkes biliyor. Vladimir Putin basın toplantılarında kendisine sorun olabilecek soruları engellemek adına medyayı da kontrol altında tutuyor. Rusya Devlet Başkanı cep telefonu ve internet kullanmıyor. Kendisinin odasında da teknolojik hiçbir şey bulunmuyor. Haberler ona bir dosya halinde herkesten önce sunuluyor. Bu haberler yerel istihbaratın hazırladığı dosya, Rusya'nın iç işleri dosyası, dış istihbarat kaynaklı haberlerin dosyası olmak üzere üç ayrı dosya şeklinde daha kimsenin haberi bile olmadan önce Putin'e sunuluyor.
Putin'in hayatındaki en büyük destekçisi ve akıl vereni hukuk fakültesinden hocası Anatoly Sobchak isimli bir hukuk profesörü. Bu profesör Sovyetler dağıldıktan sonra Putin'i üniversiteye geri çağırmış. Petersburg'un demokratik yollarla seçilmiş ilk belediye başkanı olduğunda da Putin'i yanına almış. iki bin yılında hayatını kaybeden Sobchak, Putin'e yaşamı boyunca fikirleriyle yol göstermiş. Kendisi aynı zamanda Rusya Federasyonu Anayasası'nın ortak yazarlarından da biriymiş. Vladimir Putin kendi odasında aldığı önlemleri gideceği tüm yerlerde de aldırıyor. Kalacağı otelin genel kontrolüne yaklaşık bir ay öncesinden başlanıyor. Kalacağı otel odasındaki tüm eşyalar Putin gitmeden önce yardımcıları tarafından değiştiriliyor. Garsonlar, aşçılar ve temizlik görevlileri de Putin'in hizmetindeki kişilerden seçiliyor. Ayrıca kendisinin Stalin'den sonra en çok çalışan başkan olduğu söyleniyor. Kendisi cumartesi ve pazar günleri de çalışıyor. Günlük bir çalışma rutini de yok. Bu yüzden yardımcıları ve danışmanları sürekli hazırda beklemek zorunda kalıyor. Kendisi trafikten nefret ettiğinden çoğu zaman evden çalışıyor. Rusya Devlet Başkanı tam bir Çar Petro hayranı. Çar Petro, bazı tarihçiler tarafından Rusya'yı Avrupa'nın ve dünyanın kaderinde söz sahibi devletlerin arasına soktuğu düşünüldüğünden büyük sıfatıyla anılırken, bazı tarihçiler tarafından davranışları sebebiyle Deli Petro olarak tanımlanır. Rusya'nın önemli yöneticilerinden biri olan Çar Petro, Erdoğan-Putin görüşmesi sırasında odada heykeli bulunan birinci Katerina'nın da eşidir. Vladimir Putin eski bir K G B ajanıdır. Bu önemli bilgi geçtiğimiz yıllarda dünyanın gündemine oturdu. K G B ve Stasi arasındaki işbirliğine ilişkin yapılan araştırmada Putin'in kimliği ortaya çıktı. Gideceği yerlerde aldırdığı detaylı önlemleri K G B ajanı olduğu dönemlerden kalma bilgilerinden yola çıkarak aldırdığı biliniyor. Diğer devlet yöneticilerinin aldırdığı önlemlere göre daha dikkatli hareket ediyor ve daha fazla tedirginlik yaşıyor. En büyük korkusu ise birisi tarafından zehirlenmek.